Öldürsene abi. Tahtadan bekliyorum.
Öldürdüm. Uuu dayı dolu.
Dolu mu? Hemen geliyor. Hemen alt evden baş doğayım. Allah'tan alt ev var. Ulsi abi bırak, ben geliyorum hemen.
Aldım alabildiğimi.
Onları gerisini ben alıyorum.
Kapısı da açık. Şifreyi girdim, kapıyı açar. Alırsın abi kapıyı da.
Ulan ne güzel tam ara buldum, adam A K ile kafama.
Ne buldun?
Ara, ara buldum, tam bahçeye atlayacaktım.
<laughs>
Çok güzel nokta buldum. Ama sağ olsun amcam bir koydu kafama. Orada mefta olduk.
Bizim bu evde var ya, cayır cayır patlamalık yani ha. Ne yapacağız buraya bilmiyorum.
Abi diyor ki gel bizi patlat diyor. Öyle noktaya koymuşuz ki.
Aynen öyle.
Sağ ol. <laughs> Bir kabak gibi.
Bas bas bağırıyor yani. Ya evde dolu ha. Thompson'lı kıyafetlerini koyuyorum abi yerine. Ve şu şeyi öğreniyorum hemen. Kaç istiyor? yetmiş beş istiyormuş bu. Hemen öğrenelim de şuraya bir garaj kapısı at- atalım. Sonra sen de öğrenmek istersen sökersin. Zaten şey var.
Bak be abi öğrenemem.
Güzel, ucuzmuş.
Abi <laughs> malzemeleri nereye koyacağız?
Hı. Vallahi bilmiyorum. Ya buradan taşınacağız ya da başka bir şey yapacağız yani. Şu kapıyı kırabilir miyiz acaba ya? Biraz uğraştırır ama kırarız gibime geliyor. Ne dersin?
Full time mızrak yapacağız. Mızrakla böyle pıngır pıngır vuracağız.
Hı?
Mızrak yapacağız. Mızrakla vuracağız sürekli.
Ya aynen. Aynen. Bakayım. Ee, hop hop. Niye can't afford? Ha, ağacım yok lan.
Kapıyı oradan şeyi aldın mı? Kapıyı ve kilidi.
Ne? Aldım aldım. Aldım abi.
Şu o zaman kilit taksana abi. O kilidi taksana. O zaman şöyle. <clears throat> Hmm. İkinci şeyi yapmadım ki. Arada unuttuk.
Ben gene gideyim şuraya ya. Merak etme.
Hmm.
Ne yap?
Ha, bu arada arkadaşlara da şey söyleyeyim.
Abi.
Şimdi ee, Sercan sağ olsun Thompson <laughs> indirmeyi başarmış. Öğrenmiş bir de. Yani artık silahlıyız. Değil mi?
Abi.
Ama tabii bu ev patlar ya. Bu ya bunu geliştireceğiz biraz daha. Sonra da daha iyi bir yere geçmemiz lazım Sercan.
Aynen, nereye geçebiliriz ki? Çok nokta, çok güzel bir nokta bulmamız lazım ki.
Hmm. Ya uzak bir yer olacak. Aha. Nereden geldi o ses? R dokuzdan.
Abi ben R alt tarafına doğru bir gidiyorum. Kill çekeyim. Bakayım orada kim var kim.
Tamam. Ben de şu düzenlememiz lazım ya biraz.
At abi sen hepsini ne var ne yok.
Hmm. Duvar var.
Bulamadık.
Duvarı öğrenelim ya.
Ama
Dur bakayım ne öğrenebiliriz ona bakıyorum da öğrenmemiz gereken bir şey var mı? Ee, yok aslında. Peki Scrap'la neyi öğrenebiliriz? Neyi öğrenmeliyiz demiştik biz? Hmm. Tamam, yani kapıyı öğrendik. Silah öğrenmeye kalksak Thompson var. O bayağı bir idare eder bize. Daha başka silahlar elde edene kadar. Yani hani çok da öğrenebilecek bir şey yok gibi duruyor. Belki ha zırh öğrenebiliriz abi. Ee, yol tabelası zırhı öğrenebiliriz. Ne dersin?
olur.
Ama ne istiyor? yetmiş beş, yüz elli,
Tüh, giremedim ben oraya.
üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz doksan beş. üç yüz doksan beş istiyor. Tabii biz şimdi şey yaptık değil mi? Bütün yol tabelalarını erittik mi? dört <laughs> tane var, erittik. Peki ne kadar şeyimiz var? üç yüz doksan, üç yüz doksan dört <laughs> var. Neyse.
Haydut'un oraya doğru airdrop atıyorsun.
Hmm.
Kardeşim oraya gidiyorsun elli tane adam çıkıyor ya.
<laughs> Doğal olarak <laughs> doğal olarak öyle olması lazım zaten.
Niye vicdansızlık yapıyor?
Hmm. Şimdi tamam.
Nerede o diğeri? Şunu da alacağız. Şimdi. Abi ben ev, evi metale basıyorum. Yapacak bir şey yok yani.
Bas abi. Yapacak bir şey yok.
Çünkü sıkıntı olacak. Yani şu an tamam şeylerle yaptık ama garaj kapılarıyla <clears throat> koruyor olsak da. Uuu. Ulan var ya birkaç duvar yaptım. iki bin iki yüz metali eritiverdim abi. Bitti yani metal.
İyi, abi çok hızlı, çok fazla alıyor ya.
Çok iyi abi.
Mesela.
Nice. Evi metale bastık en azından. Sonra ne yapacaktık? Ha, şunu öğrenecektik. İşte yirmi. yirmi hiçbir şey bizim için. <laughs>
Ya da ne yapacağız biliyor musun abi?
Hmm.
Bizim aşağıdaki evi base'i alacağız.
Ama orada bir sürü kapı var ya. Yok etmemiz gereken.
Bir bakacağım evin etrafına geçeceğim. Eğer kapılar nerede var nerede yok onu öğrenmem. Sinirlerim bozuldu.
Ne oldu?
Sinirlerim bozuldu. Ee, en nefret ettiğim şey de bu ya.
Hmm. Olsun oğlum ya.
Malzeme, loot, kaç. Tam kaçıyor, tam eve gireceksin, evin önünde ölüyor. Ne güzel işte abi.
<laughs> Oğlum çok salakça bir şey yaptım ama dur bakayım bunu nasıl düzelteceğiz. Evet, buraya bağlaması lazım. Bağlamaz tabii, niye bağlasın? Çok aptalca bir şey oldu. Bu niye böyle oldu?
Ulan.
Niye?
Nasıl?
Hmm.
Adam bahçeye indim öldüm abi.
Hı?
Adam adamın bahçesine indim öldüm.
<laughs>
Ee, ulan böyle şansın içine tüküreyim ben ya.
Halledeceksin. Ben fake'leri atıyorum abi bu arada.
Tamam abi sen at fake'leri ya. Fake'leri attıktan sonra abi komple ha, ha, metale bastık değil mi komple her tarafı?
Hı hı. Etrafını taş yapacağım abi ya.
Tamam tamam abi. Abi adamlar minikopterle şey yapıyor işte. Tavaf yapıyor ortalığı.
Tabii canım, geziyorlar. Şey aranıyorlar yani.
Düşmeden şuraları halledebilirsem. Ha, düşüyordum. Of, içim eridi ha var ya. Rotate, rotate. Bunları ters yaparsak çok komik olur. Ters duvar var mı? Aha, ters duvar. Aha, bir tane daha. Abi ben bunları kapattım ama üstünü... Hmm, tamam neyse, şunları bir komple kırayım da emin olayım. Ee, helikopter var, dikkat et.
Böyle helikopter alıyorlar ya.
Ha, helikopter alıyorlar, okey. Neler aldın? Tekrar neler dızladın tekrar söylesene.
Abi neler mi dızladım?
<laughs>
Bak gel ben sana atayım sen gör. Videodasın değil mi?
Evet. Dızcı Sercan.
Evet gel. Dızcı ben. Bak. Al. Bu bir. Bu iki. Bu üç.
Oo.
Bu dört. A bu beş.
Oo.
A bu altı. Bu yedi.
<laughs>
Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı.
Artık alamadım, dur. Şunları atayım. At şimdi abi. <laughs> Dur bakayım bir dakika, şunu da attım. Var mı başka? <laughs>
Hazmatlar var abi.
Sercan'cığım süpersin ya vallahi, ne diyeyim. O zaman ben bunları eve kaçırıyorum. Bir de ninja gibi giymişsin ha, tam dızcı.
Hadi görüşürüz abi. Abi bu hazmatlar ne yapalım?
Hadi bay bay. Ha?
Ama kırmızı kart lazım mı, istiyor musun? Vereyim mi?
O, olsun ya kırmızı kart.
Al abi. Al kırmızı kart.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz abi. Ben gene dızlamaya gidiyorum.
<laughs> Tamam hadi sen de.
Hadi Allah'a emanet. Bay bay.
Eline <laughs> sağlık.
Hazmatlar gitse de sıkıntı yok. Tezgah ikimiz de var zaten.
Tabii canım, öğrendik onu zaten. Ben şimdi eve get- yetiştireyim bunları. Evet, eve getirmeyi başardım da problem ne biliyor musun? Nereye koyacağız? <laughs> Saçma sapan şeyleri atıyorum ya. Şunları at abi.
At abi at at.
Bunlara gerek yok. Bunu da at. Başka bunu da at. Bunu da at. Şöyle. Oo, lag var. Abi dünyanın malzemesini kaçırmışsın ya.
Bu salak öldü mü lan yoksa orada? Ölmemiş.
Şunları da at. Ha, mermi koyacak, malzeme koyacak şey yok ya. Vallahi gerçekten yer, yer yok yani, böyle saçma sapan bir zenginlik içindeyiz. Şunu da at abi. Ben şu, şu çalışma kıyafetlerimi giyeyim. İş kıyafetleri. Başka.
Ananın gözü.
Gördüler mi?
Hadi be. Ulan altı patlar buldum kaçıramadım. Hii. Neyse ya.
Altı patları boş ver oğlum.
Ne ne var ya, ne ben neyin neyin derdini yaşıyorum ki?
Dünya neyin derdindesin gerçekten yani.
Ya ben neyin derdini Bolt kaçırmışım, yarı oto kaçırmışım, H Q maske kaçırmışım.
Ee, dur bakayım.
Aa, ayıp Sercan, ayıp. Hı. Bak bunu sana hiç yakıştıramadım.
Gerçekten ben de yakıştıramadım.
I am naked, naked, naked. Ben naked. Naked. You raid, okay, please. Please, please.
Yarım duvar.
Allah cezanı vermesin senin değil mi? A K'li. Güzel, iyi aferin. Sürüne sürüne gidiyorsun. Oo, bir, iki, üç. Oha. Hepsi de full set.
Bütün takım orada değil mi?
Aynen abi. Ben de sürüne sürüne gidiyorum oraya. Tabii ölürsem yapacak bir şey yok. Kalkarsam. Aa, ana kalktım ya lan. Vallahi kalktım, billahi kalktım.
Aa, burayı, burayı metal yapmışım ya, kötü. Ee, hadi.
Aha. Budadı.
Yes. Sercan'cığım. Ev biraz daha güçlü.
Evet abi.
Sercan burada. Haritada bak, yerime bak. Galiba kapı kapı patlatıyor. Ulan görecek beni.
Ha, siktir. Ulan bu kadar da kolsuz olunmaz ki lan. Ah siktir be. Ay, öldüm. Allah'tan bir şey yoktu.
İki kişiler mi bunlar?
Aynen abi, dikkat et.
Burada üçüncü bir kişi daha var. Beni görür abi. Armut gibi otun içindeyim.
Dikkat et abi. Onlar hemen yan taraftaki evden, evden geliyorlar.
Bir... Hmm.
Evleri yakın.
Bana sıkan şey. Kolsuz bildiğin. Vuramadı iki saat.
Ya revolver aldım ama dediğim gibi şeyle şansım daha iyiydi. Thompson niye çıkmıyorum bilmiyorum yani. Görecekler beni, kaçarı yok.
Sen hiç oynama. Oralarda bir yerlerde benim vardı. Tam önünde biliyor musun? İleride önünde.
Loot'ta bir şey var mıydı ki?
Ne vardı? Bir şey yoktu ya. altı yirmi sekiz tane bilmem mermi vardı.
Ta- Thompson'ım olsa bak alabilirim ama.
Yukarıdaydım.
Belki.
Dikkat et abi.
Ne yapayım, dalayım mı?
Evet. Dal ya dal, ne olacak ya. Ölümle ölümle olmaz ki.
Uh! Uyandılar Sercan.
Chuju, bo vypadni do píse.
Salak bana sıkıyor. Oğlum gözüm nereye gitti lan?
Kaç Ilgar. Aa! <laughs> Thompson abi, Thompson. Nasıl olsa biliyoruz, Thompson'la çıkmak lazım bundan sonra. Bu evin tepesi böyle miydi ya?
Evet abi, sağ tarafa falan dikkat et. Gerdirilmiş yaylı adam çıkabilir.
Hmm.
Gerdirme biliyorsun tek atıyor.
Hemen kapı bunun arkasında.
Ama zaten şurada.
Açıkta durma istersen de. Biri gitti. Kapıya dikkat. İkincisi de gitti. Üçe dikkat. Çekil, çekil. Çekil abi. Kaçmaya hazırlan sola doğru. Adamlar çünkü oradan gelecek. Sen adamları lootla. Dikkat et. İyileş abi, iyileş. İyileş, hemen kaçacağız. Bir tane daha vurdum burada ama. Adamlar gelecek şimdi. Geliyor.
Yürü abi yürü yürü.
Kapıya bak, kapıya bak.
As.
Düşme.
Oh!
Düştün mü?
Düştüm. Düştüm. Kaçarken düştüm. Geliyorum.
Ben evlerin oradan gelen adamları koruyorum.
Tamam abi, evin içinde var mıydı bir tane? Ona göre bilmiyorum.
Bir tane var evin içinde.
Ben üstün, şeyi üstümdeki o o loot'u alırsam kaçarım direkt. Ah.
Ölme. Kapıyı görüyor ya.
As. Kapıyı görüyor. Tam kapının olduğu yer ya.
Oğlum sen de tam kapının oradan kaçmışsın ha.
Oh. Elar. Elarla sıkıyor adam ya. Elarla sıkıyor ya.
Yakında yatağın var mı?
Evden doğup geliyor. Şeyde. İkinci evden. Adamın üstünde elar var.
Hı hı. Göremiyorum ki kapı kapı eşiğinden sıkıyor. Oo! Ah be abi tam kap- öldüm öldüm.
Öldün mü?
Sessiz gelmiş. Tam oğlum tam kapının hizasından koşmuşsun yalnız ha var ya. <laughs> Acık sola kaçsan bir daha göremeyecek seni yani.
Aynen. Ne bileyim abi fark edemedim.
Neyse iyiydi iyiydi.